Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hile tanıtımı yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hileyi tanıtıyorum bugün. Sizlere bir hile buldum. Şu an siz bir şekilde kullanabilirsiniz. Ayarlar özelleştir de.
Team match, let's go.
Aa, ayarlar gitmiş. Arkadaşlar ayarlar gitmiş ya. Ha, arenada da yapmamız lazımdı. Şöyle böyle üst alalım. Yani böyle oynayamayacağız güzel ya.
The blue team has scored for the first time!
Şöyle yapalım hızlıca. Güzel yapmıyorum ayarları yani, kötü yapıyorum ya. Kaydet çık diyelim tekrardan. Tamam arkadaşlar, şimdi hilemizi çalıştırmaya gidelim. Hilemizi çalıştırmaya gidelim. CC Aster hilesi. Çalıştıralım. Çalışmadı mı? Tamam çalıştı ama hile bakalım çalıştı mı? Yo, niye çalışmadı bu? Dur bir yine bir şeye bakacağım. Stop diyelim. Start chat. Bir daha diyelim start chat. Yo, yine çalışmadı. Arkadaşlar ya. Dur ben bu hileyi tanıtmayayım o zaman. Şu hileyi tanıtayım. Bak bu hile de güzel hile. Bunu da çalıştırayım. Burada aimbot var. Dur. Aç abi. Aimbot çalıştır. Aktive. Evet. Aç abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hile bile süper bir hile ya. Aimbotu da var. Sekmemesi de var.
Killing spree for the blue team!
Aç bakalım abi. Neredesiniz? Neredesiniz?
Dead!
Gördüm bir. Tamam bir ya. Bunlar korumalıda fazla işe yaramıyor ama biraz yarıyor yani.
Nice shot! Target down!
Ben bunu da aldım arkadaşlar. Ben de çalışıyor. Ateş ettiğinizde daha çok çalışıyor.
Clear!
Bu hilede ESP yok.
Killing spree for the blue team!
O tek sıkıntı.
The blue team is in the lead. Enemy down!
Ateş etmeniz lazım.
No mercy!
Şeyin kilitlenmesi için.
The blue team is unstoppable!
Ben yaptım.
The blue team is unstoppable!
Bakın hiç sekmiyor şu an.
The blue team is unstoppable!
Ben de şimdi test edelim. Ne takalım? 2x varmış. 2x takalım mesela. Şurada adam mı? Şuradan mı adam? Gördüm gördüm.
Evet.
Kill! No mercy!
Anladık. Burada bir şey açmışız. Herhalde bu mouse var. Yok değil. Sunucu mu? Burada da yok. Hayır. Tamam,
Killing spree for the blue team!
var.
Great! You're about to win!
Ben şunu vereceğim.
The blue team is heading to a perfect win! The blue team is unstoppable!
Alacağım paranı.
The blue team is unstoppable!
Alacağım paranı yazabilirsiniz.
No mercy!
Nokta ESP yazarak bu hileyi alabilirsiniz. Bak ESP değiştirme böyle basıyor. Dur.
Blue team victory!
Aldık. Bu işi de biz alarak oyunu bitiriyoruz gördüğünüz gibi. Çok güzel bir hile bu da. Yani ESP'nin yanında bu hileyi mutlaka açın. Tavsiyem size bu. Açtığınız hilenin yanında bu hileyi lütfen açın yani. Çok işe yarıyor öyle. Tamam arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay. Hadi bakayım.